Ankara Polatlı'da Sabanca Mahallesi sakinlerinin yüzü su yüzünden birkaç yıldır hiç gülmüyor. Sulama yapmak isteyen herkes kuyu açmaya kalkınca köyün çeşmelerinden su akmaz oldu. Tarlası kuruyan bile var. Kaçak kullanım da işin içine girince mahalleli isyan etti. İşte sulama savaşlarının ayrıntıları.
Binelim beraber gör ekini nasıl kuruyor. Hakikaten.
Buradaki sorun su sorunu. Ama işte ben şimdi komşularıma kötü olmak istemiyorum.
Benim yerim olsa 50 senelik arkadaşım kötü olacak.
Mahalledeki huzursuzluğun nedeni sudan sebepler yüzünden bitmek bilmeyen tartışmalar.
Bu komşum benim köyün suyunu kesiyor, kendi soğanını suluyor.
Dün ben muhtarla atıştım. Muhtar iki tane bent yapmış. Bize bir direm su göndermiyor. Suyun kaynağında yani.
Ankara Polatlı'da bulunan Sabanca Mahallesi'nde tarlalar sulansın diye bilinçsizce açılan kuyular su kaynaklarını tek tek eritti, çeşmeler bile akmaz oldu.
Burası Sabanca Mahallesi'nin meydanı ve burada tarihi yüzyıla dayanan bir çeşme bulunuyor. Normalde bu çeşme gürül gürül akıyordu birkaç sene öncesine kadar. Hatta çeşitli köylerden sulama için buraya da geliyorlardı. Ancak bilinçsiz kullanım yüzünden bu çeşmede kurudu kaldı.
Ya kuyu var yani, bütün tarlalarda kuyu var.
Yani muhtarımız da ilgilenmiyor işin gerçeği. Şimdi isterse duysun küssün.
Adamlar 3 kişi gelmişler. Senin motorunu buradan kaldırırım dedi. Ben de kaldırabiliyorsan kaldır dedim. Ben biraz daha şey yapsam kavga çıkacaktı.
İşte kuyular var, artizyenler var, çekiyorlar. Çekince buraların suyu kesiliyor.
Muhtar o sırada mahallede olmadığı için hakkındaki iddialar şimdilik yanıtsız kaldı. Ancak tek sorun bu değil. Bir de zaten zor bulunan suyu kaçak kullananlar var.
Kayıp kaçak bedeli peki sizin faturalara yansıyor mu?
Yansıyor.
Bazen 1000 lira geliyor, bazen 700 lira geliyor.
Köyde tartışmaların sebebi işte bu vana. Vana açık olduğu anda köyün aşağısına su gidiyor ancak yukarıdaki evler suyu alamıyor. Yukarıdakiler de bu defa vanayı kapatıyor, kendileri su alıyor. Ancak aşağıdakiler suyu alamadığı için gerginlikler ortaya çıkıyor.
Biz buna şükrediyoruz. Yarın bir gün Haziran ayında bu da kesilir.
Aşağı tarlamda arpam var, 35 dakar. Çok kötü durumda şu an, kurumuş durumda.
Mahalleli su sorununun bir an önce çözülmesini istiyor.
Kimseyi şikayet etmeden biz bu köyümüze su istiyoruz.